Biz Altı Nokta Körler Derneği Kayseri Şubesi olarak günün anlamını önem belirten 7-14 Ocak Görme Engelliler Haftası bugün günümüzde devam etmektedir. Biz bugün yaptığımız faaliyetlerden bahsedecek olursak eğer şu an için bilgisayar kursu düzenlemiş bulunmaktayız. Bu ikincisini düzenlediğimiz bir bilgisayar kursu. Burada öğrenci arkadaşlarımız, görme engelli arkadaşlarımız buradaki aktivitelerden faydalanarak 340 saatlik MEB onaylı bilgisayar sertifikasına sahip oluyorlar. Bu ileriki yaşantılarında EKPSS'ye işe yerleştirildiklerinde bunun bir artısı oluyor bu bilgisayar kursunun. Bizim şu an hala hazırda devam eden bir de koro çalışmalarımız var dernek bünyesinde. Hocamız da görme engelli, öğrenciler de görme engelli. Bundan ilerleyen zamanlarda biz de bunlarla ilgili bir koro çalışması yapmayı düşünüyoruz. Görme engellilerin hiçbir şekilde hiçbir işten kaçmadan her işi yapabileceklerinin burada bir kanıtı daha gerçekleştirmek üzereyiz. Çünkü bizim buradaki arkadaşlarımızın, görme engelli arkadaşlarımızın bilgisayar karşısına geçtiği zaman ekran okuyucu sayesinde hiçbir sıkıntı yaşamadan eğer günlük yaşantılarını gerçekleştirebiliyorsa, bir iş yerine girdiği zaman iş yerinde de aynı şekilde hiçbir sorun yaşamadan o verilen işi normal statüdeki insanlar gibi gerçekleştirebiliyorsa bu bizim için büyük bir başarıdır.
Bilgisayarda gençlerimizin, görme engelli öğrencilerimizin de bilgisayar teknoloji alanında aktif olmaları için çok güzel bir imkan bu aslında. Şu an rahatlıkla öğrencilerimiz 10 tane modülden oluşan bir eğitim alıyorlar. Şu an biz 5. modüldeyiz. 5. modülümüzde kelime işlemci, Word programı anlatılıyor. Bunun yanında ofis programları, Excel, arşivleme, dosyalama, bilgisayar kullanımı, bilgisayarın içerisindeki bulunan malzemeler, cihazlar, donanım ve yazılım. İki temel unsurdan oluştuğu için bunları rahatlıkla bilmeleri gerekiyor. Çünkü bir büro personeli olabilmeleri için almaları gereken eğitimlerin içerisinde bunlar da yer alıyor. Klavye bizim zaten en temel unsurlarımızdan biri. Klavyeye hakim olan bilgisayara hakim olur diyoruz. O yüzden ilk modülümüz F1 klavye, F2 klavyeydi. Klavyeleri şu an rahatlıkla kullanabiliyorlar. Görme engelli deyip geçmememiz gerekiyor. Bir metin verdiğiniz zaman, bir rapor yazmalarını istediğiniz zaman rahatlıkla yazabiliyorlar. Biz normalde tek parmakla yazarak gelen öğrencilerimiz şu an 10 parmaklarını aktif halde kullanarak ayrılıyorlar kursun sonunda. 10 modülden oluşuyor. Biz şu an 5. modüldeyiz. Fakat daha da ilerleyeceğimiz modüller var. Kursun sonunda da geldikleriyle gittikleri arasında çok güzel kazanımlar elde ederek ayrılacaklar.